Ne huzurlu bir gün. Güneş parlıyor. Bebeler koşturuyor. Oğlum rahat bıraksana lan tavuğu.
Eyvallah kanka.
Bak kabile evi iyi hoş da. Hocam televizyon ne alaka? Ay elektriğiniz de yok. Sen bunu nereden buldun lan? Aa dur, götürebiliyor muyum lan seni böyle? Ha götürüyorum valla. Yürü bakayım. Evlat senin için burada bir gelecek yok. Kendine yeni bir yaşam, yeni bir hayat kurmalısın. Haydi Allah'a emanet.
Aman yarabbi.
Al televizyonu da götür. Lazım olur. Bu burada var mıydı lan? Spamlandı mı? Çocuk senin küreselde bir futbolcu olman lazım. Şimdi bana hünerlerini göster. Al şu pası. Gönder. Belki basketçi olursun. Al pas atıyorum. Top nereye gitti?
Senin tövbe estağfirullah.
Al kardeşim sen de hadi. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Bomba nasıl atılıyordu ya? Tuş ataması atadım. Kalan nasıl atılıyormuş?
Yardan ayrı düşme.
Ne oldu? Ne oldu? Nereye gidiyorsunuz? Siz misiniz lan? Yeni silah. Lan T-Rex var lan. T-Rex ne alaka?
Hadi ya, gel kalp.
O ne lan öyle? Yoksa nasıl uzaylılarla iletişim mi kurdu? Çok var bende, çok var. Gorilin ağzına gidecekmişiz. Kaçmayın lan. Kaçmayın oğlum. Viking geldi lan. İsterse kralı gelsin.
Vay koçum.
Ben de bu dinozor varken hiçbiriniz bir şey yapamazsınız. Çeşit çeşit yaratık var la. Yani yaratıklar çok alakasız. Bir tanesi sopayla geliyor. Bir tanesi baltala. Bir tanesi lazerle. Ya ver işin hepsine. Oo, lazeri bırak da. Aa, yakışır ha. Patlıyor mu la bu? Herhalde patlamıyor. Ano, patlıyormuş. Anladım. Ha geliyorlar, gel gel. on canla var ya, bunları kesersem. Harbi kestim lan. Ne Steam ve Plane. Nerede lan? Ben mi görmüyorum? Ah! Yazık lan. Hain bir saldırıyla imha edildiler ya. Yazık. Bu niye patlamıyor ya? Az önce patladı. Bu oyunun hikayesi falan hiç yok mu? Ben niye buradayım? Niye savaşıyorum? Neden tek ben savaşıyorum? Başkası yok mu? Ben bu T N T ile yol almaya devam edeyim. Can Allah razı olsun hocam. Oha yeni silah.
Oh.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum.
Aa, patladı. O iki can, iki can. Çok şükür, çok şükür. Daha devamı var ama ya. Hadi, hadi lan. Hı? Kaç kişi geldiniz lan bir tek kişiye? Ah, köye saldırıyorlar. Bu köy ne oğlum? Clash of Clans mı oynuyoruz? Aç aç ağzını, aç ağzını aç. Ne huzurlu bir köy. Ne savaş var, ne kavga var.
Meanwhile.
Köyü savunacakmışız. Savunuruz hocam. Savunuruz. Sen hayırdır lan buraya geliyorsun? Allah Allah, burası bizim mahalle. Hocam şş, dikkat et lan. Kendi halkına vurma, düşmanları vuracaksın. Hocam bu evler bizim görüş açımızı engelliyor. Arkadaşlar hava saldırısı oluyor. Kesinlikle bunları ben yapmadım. Ne, ne bitmez saldırıymış be. Alayınız gelsin, alayınız. Aha babalara geldi. O ne lan öyle, mutant olmuş adam. Al hocam, al hocam. Lan. Lan koşuyor bu. Daha çok gelen var ya. Tamam, daha gelen destek yok. Köylü kalmadı lan. Şaman vur, şaman. Vur lan. Aslanım benim. Tam tek bu kaldı. Of, par parçalara ayrıldı. Eğlenceye bak be. Ama gittiniz. Saldırın beyler, koştur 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 hocam. Devam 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 devam. Vur vur vur. İnisiyatif aldık. Ha, ha buradamış lan şey. Birader sen de alsana silah be. Daha da gelin, daha da gelin. Daha çok var ya. De makine gitti. La oğlum. Lan bu ne oğlum? Of, hiç mermi kalmadı ya. Hiç hiç kalmadı. Kötü oldu. Bir bitmediniz, bir bitmediniz ya. Hadi lan. Şu bombayla gideyim. Yine çıkarsa karşıma atacağım. Ha, küre mi? Gel lan gel. Lan gel lan buraya. Aa, tek atıyor lan bu. Çok iyi, çok iyi.
Yaşadıkların yasa dışı. Mahallende yoktu hayat parıltısı.
Ne geliyor lan? Ka Ka Bu ne lan böyle? Ka Kamikaze lan bunlar. Aa, al sana. Hiç uğraşamam sizle birader. Siz kendi kendinizi yiyin. Şu an kendi gidiyor. Ha, düzeldi. Yapılan savaşlar adil olmasa da olanlar beni durdurmayacak. Bu insanlık için, bu masumlar için savaşmaya devam edeceğim. Oh, mekanik örümcek yapmışlar ya. Niye bitmedi? Hadi. Ee, bitmiyor. O bir daha spamlandı bu. Acıma, acıma, acıma. Ya oğlum gebersene. Vurmam lazım aracı, yoksa bu oyun zor biter. <sighs> Çok şükür. Oğlum köyden şehre ne zaman geçtiniz?